Merhaba arkadaşlar. Dün e, A V M'den aldım. E, dudak kremini açacağız. E, bu şeymiş, vazelinliymiş. E, gül vazelinli, bakalım. Açacağız, bakacağız nasıl bir şey. E, bir de fiyatını söyleyeyim, kırk beş T L'ydi. Böyle açılımları severseniz devamı gelecek. Açtım bakalım. Ay, açtım. Markası Vaseline herhalde. Bunun kahvelisi de vardı. Ben kahvelisini almadım. Bakalım. Çok güzel rengi. Bakın. Böyle çok tatlı. Kokusu da güle benziyor. Çilek, gül, öyle bir şey. Yani çok güzel. Çok beğendim. Bakalım, koklayacağım. Bir denesem mi ki ya? Bir deneyip geliyorum. Ee, size de göstereceğim. Böyle yani biraz parlatıyor, biraz da renk veriyor. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.